Merhaba arkadaşlar, ben e, Ersu Aga. Bugün sizlerle Survival oynayacağız. E, Gergin seslerden e, beni bağışlayın. Oyuna gire, girelim. Minecraft. Çıkayım çıkayım. Oyunun adını oyun listesi koyalım. Oyun listesi, oyun listesi. Kreatif. Şunu mu, şunu mu, şunu mu? Şunu koyalım. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlarım. Şuna bir şundan koyalım. Çıkalım, şurada koyun olmadığı için şu oyun listesi bizimkiydi. Bir dakika, evet. Oyun listesi geliyoruz. Şunu kırayım, yatağımız oldu. Şöyle de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bazen yapıyorum şöyle. Belki de burada köylüler var. Onların evinde kalabiliriz. Bu bölüm iki ya da üç bölümden ibaret olacak. Bu birinci bölüm arkadaşlar. Ve kanalı beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, ayrıca kanalıma üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalı yeni açtım. Beğendiyseniz sevinirim. Şimdi yirmi beğen geldiyse, aa çok beğen geldi. Hemen video çekmeye geleceğim arkadaşlar. Şu Minecraft oyununu çok seviyorum. Karakterlerini. Şimdi bizim skinimiz Herobrine. Steve sanmayın. Herobrine. Bakın arkadaşlar. Herobrine. Bu kadar. Yani çok. Senden de bir bu kadar koyalım. Bir tane sana. Nereye? Evet. Şuraya bir tane bundan koyalım. İki tane balta. Bir kılıç. Ve ne alalım? Bu kadar yani. Bir de şu madeni kazmaya yarayacak.
İlk gecemizi arkadaşlar e, yerin altında geçireceğiz. E, yani kazıp kazmayla kazıp yerin altında yatacağız. E, sonraki bölümde ise arkadaşlar e, kendimize ev yapacağız ve evimizi yenilemeye veya yükseltmeye çalışacağız. E, çok güzel bölümlerimiz olacak arkadaşlar. Lütfen izleyin ve beğenin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi. Ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Şurada bir küçükler var. Bence şuralarda bir köy olacaktır. Köy yıkarız. Ha ha ha. Bakayım. Bence kanalım iyi gider. Gitmezse de yapmarım bir daha kanal. Beni sevenler yani bu videoyu beğen, beğensin yani. Şimdi öyle düşünüyorum ki yani siz şimdi videoyu beğenip like atıyorsunuz. Gidelim gidelim bomba gibi. Ayrıca arkadaşlar benim on iki yaşım var. Ee, yakın zamanlarda Survival Hunger Games oynuyor, oynuyor, oynayacağız. Ee, ben Minecraft skin değiştirmeyi de size öğretirim. Size bir kanal adı vereceğim. Ee, Ahmet Aga. Orada, oradaki gibi ben de kanalımı güçlendirmeye çalışacağım. Ayrıca adım benim Ersu. O maden çıktı. Demir, demir. Kazmam lan. Evet. Demirleri kazıyorum. En iyi bir şeylerden biri de demirdir arkadaşlar. Onları mutlaka nerede demir gördüyseniz onları almanız gerekir bence. Sevmeyenler de var ama ben seviyorum. Neredeyse. Şunları bir toparlayalım da. Arkadaşlar maden olması çok iyi. Çok iyi. Madeni bilmek bir e, istiyorsanız e, hileyle oynayıp yeri seçip sonra da hilesi e, vurup oynayabilirsiniz. Açlık oyunları da oynayacağız yakın zamanlarda. Multiplayer ile yani.
otuz beş falan demir iyi olur bence. Biraz da kazalım. Bir tane de iki üç tane de ezelim lan. Ki evet otuz beş tane olmalı. otuz yedi ne olacak? Az çoktan iyidir arkadaşlar. Çok azdan iyidir. Hmm, başlayın, yanlış söyledim kelimeyi. Geliyorum ağaçlar, sizi keseceğim. Tık. Tık. Öl lan öl. Lan burada demir varmış. Ben de ayrıca demir hastasıyım arkadaşlar. Demir, demir mi lan bu? Evet demir. Kum lazım mı? Lazım mı? Hayır, lazım değil. Hava biraz kararsın, evimizi yapalım. Birinci bölümde, yani şimdiki bölümde yerin altında evimizi yapacağız. Sonraki bölümde ise evimizi yapıp e, düzelteceğiz arkadaşlar. Bu kadar demir. Pes pes pes. Şununla kastım daha iyi. Özürüm geçerim lan sizi. Özürüm geçerim. Özürüm geçerim. Arkadaşlar bugünkü bahsedeceğimiz mevzu filmler hakkında. En sevdiğiniz film hangisi? Yorumlarda yazarsanız. Benim en sevdiğim filmlerden biri, baktıysanız bilmiyorum. Zombi filmi. En sevdiklerimden arkadaşlar. Baksanız iyi olur arkadaşlar. Var lan. Bir tane alalım. Hmm. Aldık mı?
Bakayım. Vay, ne çok oldu. Hayır, hava karalıyor. En iyi yer şurası. Şurada yapalım evimizi bence. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya redstone bloğumuzu koyalım. Hayır, hava karalıyor. Kırıl lan, kırıl. Çölde kalacağız nokta. Demir çıktı lan. Bismillah. Kapayalım lan şunu. Şu oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Kaldım lan burada. Böyle iyi olur. Hadi uyuyalım. Uyu lan. Uyudum. Zombi gelmesi daha iyi olur. Hayır, gelmiyor. Zombi var mı lan? Çık. Zombi var mı lan? Hayır. Uy. O ne lan? Hayır. Hiç. Koyun gördüm fark ettiyseniz. Koyun neredesin? Ben şuradan koyun gördüm lan. Domuzmuş lan. Domuz. Domuz. Domuzum benim. Evet. Evimizi yıktık. Şimdi odun kesmeye başlayalım. Arkadaşlar bir bölümün de sonuna geldik. Gele, e, gelecek bölüm için e, yirmi beğeni istiyorum. Gelecek bölümde karşınızdayız. Bay bay.